Dünya Çevre Haftası Fethiye'de farklı etkinliklerle kutlanıyor. Fethiye Belediyesi tarafından Fethiye Belediye Hizmet Binası önünde organize edilen etkinlikte Fethiye Hüseyin Yılmaz İmam Hatip Ortaokulu öğrencileri kurdukları orkestrayla çalıp söyleyerek çevre temizliği konusunda farkındalık yaratmaya çalıştılar. Fethiye Kaymakamı Alper Balcı'nın da katılarak çocuklarla ve katılımcılarla beraber söylenen şarkılara eşlik ettiği etkinlik renkli görüntülere de sahne oldu. Adını Meyri Bendir'in Sesi koydukları orkestralarıyla özel gün ve haftalarda sahne alan grup, sosyal medyada da paylaştıkları videolarıyla büyük beğeni topluyor. Grubun şefliğini yapan Fethiye Hüseyin Yılmaz İmam Hatip Ortaokulu müzik öğretmeni Meltem Göçer şunları söyledi.
Öğrencilerimize sene başından beri bendir eğitimi dersi alıyorlar öğrencilerim. Eğitim veriyorum onlara. Vurmalı çalgılar üzerine eğitim alıyorlar. Bunun üzerine çeşitli konularda, temalarda etkinlikler yapıyoruz. Bu yılki temamız çevreydi, dünyaydı. 22 Nisan Dünya Günü'nde AVM'de bir gösterimiz oldu. Daha sonra 23 Nisan'da, 24 Nisan'da, şimdi de çevre haftası dolayısıyla repertuarımıza eklediğimiz birkaç parçayla son 1,5 ayda bu etkinliği, bugünkü yapmış olduğumuz çevre temalı bu etkinliği gerçekleştirmiş olduk. Daha önceden bizlere destek veren çeşitli kamu kurum ve kuruluşları, dernekler vardı. Onların desteğiyle biz bugünlere kadar geldik. Video klibimiz var YouTube'da yayınlanan. Yani çocuklarla bizim amacımız hem dijital ortamda kalıcı bir arşiv bırakmak, hem de bu yapılan çalışmalara ses getirmesi adına çocuklarımızla çevre bilincini oluşturmak, özellikle yaşadığımız kentimiz Fethiye'mize sahip çıkmak, atıklardan kurtarmak, gelen giden misafirlerimizin de bu konuda hassasiyet göstermesini sağlamak amacıyla birer gönüllü çevre elçisi olarak çocuklarımızla böyle bir etkinlik yaptık. Sağ olsun Fethiye Belediyesi Çevre Mühendisliği Bölümü de bizlere destek oldu. Bu çevre haftası etkinlikleri kapsamında bizler de yapmış olduğumuz bu çalışmayı sunma, sizlere dinletme fırsatı bulmuş olduk. Katkı sunan herkese ben teşekkürlerimi sunuyorum. Eksik olmasınlar, sağ olsunlar, var olsunlar. Teşekkür ediyorum. Çevreyle ilgili yapmış olduğumuz çalışmayı okulumuzdaki öğrencilerimizle gerçekleştirmeden önce grubumuza bir isim vermeyi düşündük. Çevreyi de aynı zamanda içersin, biraz da ses getirsin istedik. Ve bizler öğrencilerimiz Fethiye'nin sesi olmaya karar verdik. Eski Fethiye'nin isimlerinden birisi olan Meyri ismini seçerek bizler Meyri Bendir'in sesiyiz dedik. Aslında çaldığımız enstrümanın adı bendir. Buradaki iki anlamı var. Hem bendir çalıyoruz anlamına geliyor, hem de bizler Fethiye'nin sesiyiz anlamına geliyor. Yani Meyri benim, ben Fethiye'yim, ben Fethiye'nin sesiyim anlamına geliyor. O yüzden grubumuzun adı da Meyri Bendir'in sesi olarak kalmış oldu. Teşekkür ederim.